Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videoda geç saatte bir temizlik yapacağım. Çünkü bütün gün hiçbir şey yapmadım yemek hariç. Ama hiçbir şeyi ellemedim ve biliyorsunuz çocukla evde bir şey ellemediğin zaman evin hali ne hale geldiğini bilebilirsiniz. Bu arada kaç kere hali hale dedim bilmiyorum. Neyse, kolumda kaldı kamera, çubuğumu bulamıyorum. Çubuğum nerede? Çubuğum nerede? En son nerede? No. Ha, şurada. Kameramızı bir takalım şu çubuğumuza. Bugün günlerden çarşamba. Haftanın tam ortası yani. Seviyorum çarşambaları çünkü böyle bir dağı düşünün. Böyle pazartesi, salı, çarşamba, sonra perşembe, cuma. Cuma'yı çok seviyorum. Çok saçmaladım. Neyse, evin halini bir göstereyim. Eğer işime gelirse buzdolabıyla fırında temizleyeceğim bugün. Yalnız terliklerimi bulamıyorum. Ayaklarım ıslandığı zaman en gıcık olduğum şeylerden bir tanesi. Terliklerimi umarım gezinirken bulurum. Genellikle bütün her gün aynı terliği giyiyorum. Dünya kadar terlik var ama bu terlikler o kadar yumuşak ki böyle sünger ucu. Siz de bıkmışsınızdır pembe terliklerden ama ne yapayım, rahat. O terlikleri giymediğim zaman maşallahım olduğu için benim vücudumun ağırlığını artık ayaklarım taşıyamıyor. <laughs> Yani bir an önce bir rejime başlamam lazım ama yemeği de çok seviyorum. Kahretsin, ne yapacağım ya.
Oturma odam şöyle arkadaşlarım. Bu taraf iyi taraf. Sonra bu tarafa geliyoruz. Tüt tüt tüm. Bütün kablolar, elektroniklerim hepsi burada. Bu hafta evden çalıştığım için bilgisayarlar, kablolar, telefonlar. Sonra kuşum. Nane. Nane. Ay nane. Bakıyor bana mal mal o ne yapıyor diye. Bakar mısınız? Leş gibi oldu. O yüzden bunu da temizlemem lazım. Yemek masamızın üstünde. Bak, yeni eldiven aldım. Bu hafta sonu snowboard'a gidiyorum. Huhu! Sezonun ilk snowboard'u ve bunları aldım. Çok güzel, sıcacık, içleri de sıcacık. Ve güzel yanı şu parmağında böyle bir, bir şey var. Ee, telefonu kontrol edebiliyor. Yani dokunmatik. Sonra mutfağım. Aman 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 Allah'ım. Evet arkadaşlarım, bugün yemek yaptım. Çok pratik bir şekilde sebzeli bir makarna yaptım. Yanına böyle bir tane barbunya yaptım. Niye kuru görünüyor bu? Tadı çok güzeldi ama nedense şimdi herhalde suyunu aldı adam yerken. Buraya da şöyle bir Et kavurdum. Et. Düdüklü tencerede et yapmayı... Uy, giremedi. Neyse düzeltirim. Düdüklü tencerede et yapmayı çok seviyorum. Çünkü pamuk gibi oluyor. Sonra buzdolabımın rezaletine bakın arkadaşlar. Her şey her yerde. Ben bunu bugün bir halledeyim. Bu taraf yine iyi biraz ama çok kötü. Dip köşe yapmayacağım. Sadece düzenleyeceğim.
Kameramızı bir yerleştirelim. Şöyle. Bu arada temizlik içeriklerim, çok teşekkür ederim. Seviyorsunuz temizliğimi. Ne güzel. Emeğimin bir izlemesi oluyor en azından. Bu beni çok sevindiriyor. Yani Amerika'da yaşadığım için hani şey diyorsunuzdur. O YouTuber para yapıyor falan filan. Yani ayıptır söylemesi ama e, Türk lirasıyla, Türk kanalı olduğu için Türk lirasıyla veriyor YouTube ve bir dolar eşittir yedi buçuk lira. O yüzden benim hesaba giren çok, yani minnak minnak minnak. Düşünün, Şubat'tan beri kırk beş dolar yapmış. Yani birime sayarsanız geçen Şubat'tan beri kırk beş lira yapmış. Çünkü dediğim gibi Türk lirasıyla para veriyor. Ve ben zevk için yapıyorum. Sevdiğim için yapıyorum. Ee, amaç hiçbir şekilde böyle e, para yapayım falan. Çünkü ben zaten çalışıyorum. Ee, sadece hayata biraz renk katmak istedim bunu yaparak. Ve çok uğraştım. Hani başta Amerika sistem videoları koydum. İyiydi. Yani insanlara yardımcı olduğumu düşündüm ama ondan sonra vloglar çekmeye başladım. Hani gezdiğim yerleri, alışverişlerimi falan filan göstermek amacıyla. O da güzeldi. Şimdi sıra temizliğe geldi ve fark ettim ki temizlik videolarım eğleniyorlar aşağıda. Şimdi üst katı hallettiler, alt kata geçtiler. Alt katı da artık yarın. O yüzden üst katı ben bir halledeyim, alt katı da yarın geçeriz. Ha, onu diyordum. Temizlik videolarımda da izlemeler maşallah, hani yani emeğime bir şekilde bir karşılık veriyor. O yüzden şimdiden size teşekkür ediyorum ve ben temizliğime başlamadan önce bir müzik koymam lazım. Çünkü müziksiz kesinlikle ev işi yapamıyorum. Canım sıkılıyor, bunalıyorum ve çok böyle evhamlanıyorum. Çünkü ev pis ol, pis ol, ne kadar pislendiğini gördüğüm zaman benim sinirlerim tepeme atıyor. Ama, ama müzik olunca lay lay lom zaman geçiyor. Bazen bu arada tamamen ev haliyim bugün, yani giyinip de kuşanmadım. Neyse, gece olduğu için sorun yok. Yatacağım zaten biraz sonra. doksanlı şarkılar. Çünkü doksanlı senelerin sonlarında ben daha ergen olduğum için çılgınca doksanlı pop müziği dinliyordum.
Şimdi gocadım. Zevkim de gocadı. Yani şimdi sevdiğim şarkılar böyle slow. Bazen damar. Damar demem de hani Müslüm'ün yeni şarkıları. Koray Avcı. Ondan sonra Sertab Erener. Aa, Sertab Erener'i çok severim. Eskiden de severdim. Çok mu konuştum? Sakın ilerlemeyin bak. Ya da ilerleyin, siz bilirsiniz. Şimdi temizlik, mutfak. Yalnız biraz sonra konuşmayı bırakacağım. Ee, mikrofonla konuşma yapacağım editlerken. O yüzden farklı şarkılar olur.
Yeah, it's true. It's true. You're all I want. You're all I want.
Oh, dara dara. Bu benim evlilik şarkım.
I'm more than a dream. Even hold me. I'm wondering slowly that you are not more than a dream. Hey, you, is this all you wanted? And hey, you, we could be more.
Şu kalemin burada ne işi var? Sorabilir miyim?
Hey, you, if I'm being honest,
Amerika'daki faylar bu. Ajax, Bleach, bir de Comet var ama bu marka daha güzel. Fayın ne kadar zararlı olduğunu da bilirim arkadaşlarım ama diğerleri başka türlü temizlemiyor.
I'm mine and you, yeah, you are not more than a dream. So wait, yeah, wait, can you even hold me? Hey, oh hey, there you are, not more than a dream. Or am I wrong?
With this feeling I can leave. I'm walking and I'm dreaming. Would you dare to give it all up and walk by my side? Do you see the road? Do you hear its call? Do you want a part of
Şarkıya bak. Bu şarkı çıktığında ben on iki yaşındaydım.
Just getting me a boat.
O sımsıkı saran ateşi özledim, o sımsıcak bakan gözleri özledim. Bin korku sarar. Senin yokluğunda yangınlar çıkar. Susuzluğumda. Bu İnişdibi Türkiye'nin en iyi maden suyu. En iyi. Ha bir de Beypazarı var ama İnişdibi daha güzel. Ve güzelim Giresun malı. Şimdi dip köşe temizlemediğim için sadece nemli bir e, havlu bezle sileceğim. Dip köşe yapınca deterjanlıyorum ama e, yemekleri tam çıkarmayacağım için yani tedbir almamız gerekiyor.
See the sun goes down.
Bugün yarın markete gitmem lazım. Dolap iyice boşaldı. Bugün son sebzemi pişirdim yani öyle.
I dare to dream. My heart it's ghost with you. My heart is ghost with you. Do you see the road? Just get me a boat. Do you see the road? Just get me a boat. Do you see the road? Do you hear its call?
I know that you're afraid, it feels like every day things are slipping away. You're slipping away, and you think back to a time that you were lost. Thoughts disorganized, can't seem to dry your eyes, and chaos is collapsing from your mind. And you say that you're fine, but now you're out of time. Out of time. You're out of time. You're out of time. And now you're out of time. Ooh, oh, mm-hmm. And now you're out of time. Never measure up, you'll never be enough. People say tough luck, you should just suck it up. And you think back to a time that you were lost. Thoughts disorganized, can't seem to dry your eyes, and chaos is collapsing from your mind. And you say that you're fine, but now you're out of time.
Bu fırının böyle buhar buhar olayı var. yirmi dakika ısıtıyor ve buharıyla her şeyi yumuşatıyor. Onu yaptım şimdi. O buharlamayı yaparken ben çekeceğim.
Oh, oh, mm-hmm. And now you're out of time.
Eyes were soft as the moon. Why did you leave me that soon? I can't wait to see you in the morning, in the bed where you're the king. Walking in the sand like nothing's wrong. I'm just trying to write you a song. The sun is going down, I am getting wild. Just can't remember the last time you smiled. Yeah. Oh, I can't help staring at you. Oh, I'm fine as long as you're mine. Queen of the night, I'm falling apart. You're the missing king, I wanna hear your voice. Please come back to me, my dear, 'cause nothing can keep us apart. Please come back to me, my dear, 'cause nothing can keep us apart. You, I'm in heaven, then you just wanted to run. I know we could be perfect.
Evet arkadaşlar, yemek odasını dip köşe temizlemeyi düşünmüyorum. Sadece gözümün gördüğü yerleri temizleyeceğim. Biraz baştan olacak ama geri kalan yerleri de derip toplayacağım. Bazı yerleri sileceğim ve hadi devam edelim.
See your face above the stars, I can see your face. Oh, I can help staring at you. Oh, I'm fine as long as you're mine. Queen of the night, I'm falling apart. You're the missing king, I wanna hear your voice. Please come back to me, my dear, 'cause nothing can keep us apart. Please come back to me, my dear, 'cause nothing Keep us apart.